Çukurova Üniversitesi Türkoloji Araştırmaları Merkezi Kültür Evi'nin değerli katılımcıları, ÇÜTAM bin dokuz yüz doksan altının değerli katılımcıları, merhaba herkese, merhabalar efendim. Ee, evet, bugün yirmi beş Kasım iki bin yirmi, Çukurova Üniversitesi Türkoloji Araştırmaları Merkezi Kültür Evi'nin uzaktan konuşmalarının bugünkü e, konuğunu bekliyoruz. Hocam göründüler. Hemen ben kendilerini Profesör Doktor Azmi desteğini kabul ediyorum. Sayın Profesör Doktor Azmi Yalçın Bey bekleniyor. Birazdan hocamı göreceğiz. Hoş geldiniz efendim. Azmi Bey, Yalçın Bey dinlemeye geldim diyenler var hocam.
Merhaba hocam.
Hoş geldiniz.
Sağ olun. Evet, sağ olun. Sesim nasıl hocam?
<laughs> Sağ olun hocam.
Sabah bir ses sorunumuz vardı. İnşallah şimdi iyidir.
Yine düşük sesiniz ama bilmiyorum katılımcılar sesi nasıl buluyorlar? Ee, sizin sesiniz düşük ama e, bilmiyorum.
Hocam
Başkaları daha iyi duyuyorsa benim için sorun yok.
tamam.
Değerli katılımcılar, e, Erdem Bey ses nasıl?
Evet.
Azmi Bey hocamın sesi nasıl?
Ses, eğer seste bir sıkıntı var mı acaba? Merak ettim. Ses
Evet, cevap verirseniz seviniriz. Melek Hanım benim tanıdığım, ga- evet gayet iyi diyorlar.
kim? Demet'ten. Evet.
Mesele yok o zaman hocam.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Çok heyecanlandım vallahi hocam.
Ee, değerli katılımcılar,
Sizi özlemişim de epeydir görmüyorum.
evet, <laughs> değerli katılımcılar, Çukurova Üniversitesi Türkoloji Araştırmaları Merkezi Kültür Evi'nin uzaktan katılımcıları, hepinize hoş geldiniz diyorum. Kültür Evi diye özellikle bastırdım çünkü Kültür Evimizin hayata geçişinde önemli bir rolü olan bir isim karşımızda duruyor.
Ha, estağfurullah.
<laughs> Sayın Profesör Doktor Azmi Yalçın Bey Hocam, rektör yardımcısı olduğu dönemde rahmetli hocamız Profesör Doktor Erman Artun Bey'in Türkoloji Araştırmaları Merkezi Müdürü olduğu dönemde birlikte güzel bir girişimde bulunmuşlardı.
Erman Hocam. Evet.
Ticaret Odası'nın onarımını yaptırdığı, bizim merkezimize tahsisi konusunda her iki hocamızın emeklerini unutmak mümkün değil. Sizin başladığınız bu girişim bize beş yıldır her çarşamba Türkoloji Araştırmaları Merkezi Kültür Evi'nde Adanalılarla ve Facebook sayesinde diğer katılımcıları da hocam bütün dünyayla buluşuyoruz. Teşekkür ediyoruz size. Emekleriniz
Estağfurullah hocam. Ne güzel.
için hocamızı Erman Artun Bey'i rahmetle anıyor.
Bizim
Size teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah hocam. O bizim oradaki bir görevimizdir. Sizin Erman Hoca'nın oradaki çabaları sayesinde orası şu an için e, hem e, önemli merkez oldu ve yaşayan bir merkez oldu. Oradaki en önemli nokta yaşa, yaşıyor olması bizim için. Teşekkür ediyoruz hocam. Biz siz emekleriniz için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Biz de size teşekkür ediyoruz değerli hocam. Sayın e, katılımcılar, ÇÜTAM bin dokuz yüz doksan altı katılımcıları, e, bugünkü konuşmacımız Sayın Azmi Yalçın Bey hocamız, Profesör Doktor Azmi Yalçın, Çukurova Üniversitesi İktisadi ve Ticari İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümü öğretim üyesi hocamız.
Evet.
Ee, hocamız dedi ki ben ne anlatabilirim ve bize güzel bir başlık verdi.
Estağfurullah.
Verdiği e, başlık e, sizin de gördüğünüz gibi motivasyon konusunda doğrular ve yanlışlar dedi hocam. E, tabii hocam böyle olunca motivasyon sözü işin içine girince biz biraz böyle Türkoloji Araştırmaları Merkezi olarak düşünüyoruz. Acaba motivasyon yerine nasıl bir söz bulmalıyız? Motivasyonun e, Türkçe karşılığı var mıdır? Muhakkak siz konuşmanız içerisinde e, bize belki ipuçlarını da vereceksiniz. Ama ben hemen Türkçe sözlüğe baktığımda iki karşılık görüyorum. İsteklendirme ve güdüleme karşılıkları. E, isteklendirme uygun görünüyor. Güdüleme hemen aklına insanın içgüdü gibi böyle e, daha e, olumsuz çağrışımlar yapan bir başka kelimeyi getirdiği için belki güdüleme çok bana e, yakın gelmedi. İsteklendirmeyi daha uygun gördüm gibi ama e, bunların karşılığında tabii şevk e, kelimesinden gelen teşvik kelimesi de düşünülebilir. Teşvik, e, efendim e, yine heveslendirme, birçok anlam var ama tabii anlamların da her birinin kullanıldığı alana göre değiştiğini de biliyoruz.
Evet.
Terim anlamları da muhakkak var. Ben hatta e, eski Türk dili çalışan öğrencimiz Emre Uzer'e bile sordum. Emre dedim, e, eski Türkçe'de ne olurdu acaba?
Ne olabilir?
Uygur dönemi sekizinci dokuzuncu yüzyılda böyle bir kelime olsa nasıl olurdu dedim. Onu bile düşündük. Onun içinde kolulamak diye bir fiil var. E, derinlemesine düşünceye dalmak, istekle, e, bunun için istekle çalışmak vesaire gibi. Yani eski Türkçe'ye kadar gittik. Şimdi bekliyoruz ki siz bize motivasyon, Fransızca motivasyon yerine başka konuşmanız içerisinde neler vereceksiniz?
Estağfurullah.
E, ihtiyacımız olan bir konu, hele günümüzde bu salgın ortamında hepimizin pek çok anlamda e, gücümüz, hevesimiz, heyecanımız azalıyor, isteklenmemiz azalabiliyor. Bu konuda e, sizi dinlemekten keyif alacağız. Değerli konuşmacılar, e, katılımcılar, hocamızın her zamanki gibi kırk kırk beş dakikalık bir sunumundan sonra sorularınızı hocamıza yöneltebileceksiniz. Ben size aracılık edeceğim. Bir saatlik oturum süresi dolunca yeniden ikinci bir oturum açacağız Instagram dolayısıyla. İkinci oturumda özellikle sorularınızı rahatlıkla iletebileceksiniz. Ben sözü daha fazla uzatmadan değerli hocama bırakıyorum. Buyurunuz Sayın Hocam. Söz sizin.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Ee, o kelime e, kargaşası oluyor. Bizde akademik literatürde güdülemeyi çok kullanıyorlar hocam. Onu belirteyim ama ben e, tanımlarken öğrencilerime, yani motivasyon kavramının tanımlarken şevk kelimesini kendim tercih ediyorum. Bir şeyi şevk kelimesi ben bana daha yakın geliyor. Şimdi motivasyon kelimesi tamam Fransızca aktarılmış, İngilizce e, biz İngilizceden de Anglo-Sakson'dan aldığımız için bize motivasyon her yerde kullanılıyor ama ben öğrencilerim daha iyi nasıl anlar diye düşündüğümde aklıma bu şevk kelimesi gelmişti ve ben motivasyonu şöyle tanımlamıştım. Yani akademik tanımın dışında. E, nasıl anlarsınız bir şey motive olup olmadığınız diye sorduğumda bir şeyi şevkle yapıyorsanız o an motivesinizdir demiştim. Yani bir şeyi şevkle, istekle, arzuyla bunu yapmak. Bunu demiştim. Ne yaptığınızın önemi yok. Bazen tembellik de motive olmuş şekilde yapılabilir hakikaten. Bazen çok illa çalışmayla da ilişkilendirmemize gerek yok. Neye motive olduğumuz yeter, önemli burada. Ben onun şevk ve istekle yapılması konusunun önemli olduğunu söylüyorum. Benim için hani okumalarımızdan, literatüre baktığımızda karşıma çıkan kesin anlamı, yani bence anlamı şevkle, istekle bir şey yapabilmek. Ama iş dünyası açısından ya da genel olarak anladığımızda bizim hepimizin işte bir hedefe doğru ulaşma doğrultusundaki üç alt unsur içeriyor olması lazım. Bu, bunun üç alt unsurun bir tanesi yoğunluk. Yani bizim bir çaba sarf ediyor olmamız lazım. Bir şeye odaklanmış, o hedef neyse, bu bazen bir kitabı bitirmek olabilir, bazen bir projeyi, bazen iş dünyasındaysanız ulaşmak istediğiniz bir hedefi gerçekleştirmek olabilir ama mutlaka bir yoğunluk olacak. Birinci derdimiz, boyutumuz diyelim yoğunluk. Ama bu yoğunluk, tamam konsantre olabilirsiniz. Hedef doğrultusunda bir yoğunluk olacak. Örneğin sizin kendinizle ilgili bir hedefleriniz var. Harcadığınız zaman yaptığınız şey o neyse, iş dünyası içinde çalışıyorsunuz günlük hayatta, size satış hedefleri verilmiş, üretim hedefleri verilmiş. Bunların hepsi de bir hedef doğrultusunda olacak. Yani istikamet de doğru olacak. Sizin bir çabanız olacak ama bu o e, belirlenmiş istikamet doğrultusunda bir çaba olacak.
Fakat burada motivasyonu ya da güdülemeyi değerli kılan başka bir unsur galiba kararlılık. Şimdi biz hedefe doğru giden, istediğimiz şey neyse, hedefe doğru giden yolda çok engellerle hepimiz karşılaşıyoruz. Hiçbirimiz cennette yaşamıyoruz. Sorunlarla karşılaşıyoruz. Bu karşılaştığımız sorunlarda biz o yapmak istediğimize alıkoyacak unsurlar devreye girecek. Moralimiz bozulacak, yıkılacağız, engeller çıkacak, bazı kişisel engeller olabilir. Buna karşı bir kararlılık göstermemiz lazım. Yani bizim o gayrete devam kararlılığımız olacak. Motivasyon tek kelime şevkle yapmak ama alt boyutlarına bakarsak daha anlamlı hale geliyor. Yani bizim bir odak e, yoğunluğumuz olacak, bir emek sarf edeceğiz. Bu doğru bir hedefte olacak, istikamet doğru olacak ve kararlılığımız olacak. Bunun bir sonraki boyutuna dayanıklılığa kadar gider bu ama bu üç boyut varsa biz ortada motivasyon diyebiliriz. Şimdi e, çok teorik olarak şeyler anlatıp çok sıkmak istemiyorum ama şöyle bir e, eskilere de atıfta bulunmak lazım. O ilk insanı ne motive ediyor diye dertlenen sosyal bilimciler açısından bir psikolog aslında oturuyor, diyor ki bir insanı hareket ettiren Abraham Maslow, herkes katılımcıların çok çok büyük bölüm biliyordur. Bunu dert ediniyor ve bununla ilgili bir teoride bulunuyor. Diyor ki insanları bir şeyi yapmaya iten şey aslında sahip oldukları ihtiyaçlardır diyor. O gün için doğru da. Hatta bunları sınıflandırıyor. Beş tane grup altında işte en altta temel ihtiyaçlarımız fizyolojik, en üstte de kendini gerçekleştirme diye bir sınıflama yapıyor. Kendine göre bir sınıflama yapıyor. İddiası da şu: insanı sahip olduklarından çok olmak istedikleri hareket ettirir, onu motive eder diyor. Ama aynı anda ikisi olmaz diyor. Çeşitli, e, yani bugün ondan çoğu geçen yitirdi ama klasik olması açısından çok önemli. E, ilk böyle başlıyor. Ama bundan sonraki gelenler masa başında olmaz bu iş diyerek insanlara sormaya başlıyorlar. Yani sizi motive eden şey ne ya da moralinizi bozan, demotive eden şey ne diye. E, diğer araştırmacılardan işte bir, bir tanesi de Herzberg. O da diyor ki yani bunu ben insanlara sorayım. İnsanlar anlatın bakalım diyor. Mühendislere ve galiba muhasebecilere, o dönem için beyaz yakalılar onlar, güçlü beyaz yakalılar. Soruyor ve karşılarında bir cevaplar silsilesi alıyor. Diyor ki insanlar o kendi mutlu anlarını anlatırken bir ton unsur yazıyorlar. Mutsuz oldukları anlatırken, anları anlatırken de bir ton unsur yazıyorlar ve sonra da oturuyor masa başında bir faktör analizi yapıyor kendi çapında. Diyor ki insanlar neden bahsetmiş mutsuzluktan anlatırken? Bir bakıyor ki insanları mutsuz eden unsurların hepsi aslında kendi dışındaki şeyler. Yani çalışma ortamı, ücret gibi, firmaların firmada çalışıyorsa politikaları gibi aslında kendi hiç müdahale olamayacağı unsurlar.
Moralini ne e, yükseltiyor, onu ne mutlu ediyor diye baktığında başka unsurlar buluyor. Orada terfi etmiş, o çok mutlu etmiş. Bir sorumluluk verilmiş, e, çok mutlu olmuş. Bir şey başarmış, çok mutlu olmuş. Hep güzel anları anlatırken de bunlara bahsediyor. O zaman şöyle bir iddiada bulunuyor. Ki de tamamen iddia. E, ama en azından elinde bir şeyi var, örnekleri var. İddiası şu, diyor ki ya insanları motive mi etmek istiyorsunuz? Evet. O zaman diyor önce bir şu onu üzen unsurları ortadan bir kaldıralım. O onları hijyen faktör diyor. Çok önemli isimler ama bu dışsal etkenlerin önce düzelmesi lazım. Yani çalışma koşulları çok berbatken kişinin terfi etmesinin hiçbir anlamı yok diyor. Maaşı o kadar düşük, e, iş yerinde iyi davranıyoruz ama yaşamını sürdüremiyor. İlk varsayımı bu, diyor ki öncelikle biz fiziksel o koşulları düzelteceğiz. Hijyen koşulları dediğimiz. Böyle bir, ama ondan sonra diyor diğerleri lazım. Nedir diyor? Çalışan takdir edilmesi lazım diyor. Yetkilendirilmesi lazım diyor. Özerkliğinin olması lazım diyor. Ancak o zaman motivasyon oluyor. Bu birazcık daha makul. Bir de en azından masa başında olmaması bizim için önemli. Bakın bunlar geçmiş klasikler. Bunları saygıyla anıyoruz. Daha var birkaç. Ama günümüze baktığınız zaman önce ben belki bir kötüsünden bahsedeyim. Şimdi günümüzde işletmelerde ben çalıştığımız firmalar var. Çok e, kolay bir yöntem seçmişler. Çok kolay bir yöntem. Dünyanın herhalde hem fikir olduğu en kolay motivasyon yöntemi diye bir yöntemleri var. Prim yöntemi var. İnsanları şimdi iş dünyasında ya da nerede, şimdi akademide de oldu ya, bize de teşvik verildi, akademik teşvik.
<laughs> Evet.
Yani o ne kadar arttırdı akademik yayınları tam bilemiyorum ama e, iş dünyasında bunu biz oradan aldık muhtemelen onu akademi olarak. İş dünyası prim veriyor. Ne demek prim? Ne kadar çok katkı sağlarsan sen e, satışlarında, üretiminle bana o kadar katkı, ben de sana o kadar para vereceğim. Yani parayı paylaşacağız. Bu teorik olarak aslında güzel gözüküyor. Sorun hedefler gerçekleşmediği zaman çıkıyor. Bir anımı anlatayım müsaade ederseniz. Ee, bir gün yüksek lisans öğrencim, e, muhtemelen burada değildir, katılmış da olabilir. Böyle biz bu konuyu tartışıyoruz sınıfta. Ben paranın çok motive edici bir unsur olmadığını falan anlatıyorum. Primin işe yaramayacağını falan bahsediyorum ama bir öğrencim böyle şey yapıyor, kıpırdanıyor. Diyor ki dayanamadı sonunda. Dedi ki hocam dedi, ben hiç katılmıyorum size dedi. Ben dedim tamam güzel, yani katılmaman iyi bir şey. Yani en azından çünkü biz fizikçi gibi değiliz. Her sorunun bir cevabı yok. Biz de benim cevabım farklı, hocamın cevabı farklı. Sosyal bilimler böyle bir alan.
Tamam nedir dedim. Hocam dedi prim çok iyi bir şey dedi. Ben dedi çok motive ediyor. İyi ki prim var dedi. Prim sistemi dedi olmasa dedi ben çok mutsuz olurdum dedi. Ben de şöyle bir açıklamada bulundum. Dedim ki tahminim şu dedim. İşe yeni girdin. Bir yıl oldu ve her ay, her üç ay, onlar üç aylık dönemlerde değerlendiriliyor. Her üç aylık hedefi tutturmuş olmalısın dedim. Evet hocam nereden bildiniz dedim. Primleri de aldın değil mi dedim. Evet hocam dedi. Şöyle yapalım, almadığında konuşalım dedi. O dedi ki yani hocam olur ama dedi ben hep tuttururum dedi. Kader iki üç aylık dönemde tutturamadı altı ay boyunca. Suratı asık. Ne oldu dedim. Hocam dedi hedefler tutmadı dedi. Müdürüm çağırdı dedi. Bu böyle olmuyor, çalışamayacağız seninle. Bir üç aylıkta. Hani dedi motive ediyordu seni hani. Motivasyondan anladığımız şey ki ben prime rüşvet tanımı vermişimdir. Yani tam bir rüşvettir prim. Verirsiniz. E, al, yaparsan alırsın, yapamazsan alamazsın. Bu çok insani bir değil bir kere. E, o yüzden ben buna hep karşıyımdır. Fakat günümüzde hocam siz ben net göremiyorum. Benden mi kaynaklı sizden tam bilemedim.
Ee, ben de sizi biraz soluk görüyorum ama sesinizi duyuyorum. Görüntünüz birazcık soluk sadece.
Ha, ha, hocam benden mi acaba?
Net değil. Evet. Demek ki birbirimize aynı görünüyoruz hocam.
Evet hocam eyvah.
İnşallah.
O, o zaman hocam ben diğer taraftan mı bağlansam acaba?
Ama değiştirebilirsiniz. Bilmiyorum.
Hocam şey şöyle iPad'den bağlanıyorum. Belki bu daha mı iyi olabilir diye düşündüm bir an. Müsaade ederseniz cep telefonuna geçeyim. Orada da ses sorunu oluyor ama orada da ses sorunu var.
Buyurun.
Şimdi iyi mi hocam? Nasıl şu an? Sanki
Aa, Demet Hanım diyor ki biz sizi net görüyoruz diyor. Sizi net görüyorlarmış.
ha, tamam.
Sorun yok o zaman hocam.
Tamam.
Devam edebilirsiniz.
Tamam hocam. Sağ olun.
Tamam.
Şimdi o öğrencimin başına gelen aslında herkesin başına geliyor. Maalesef yöneticilerimiz, kamuda ya da özel sektör çok fark etmez. İnsanları motive edeceğini düşünerek en kısa yoldan motivasyonun para olduğunu düşünüyorlar. Böyle parasal hedefler koyuyorlar. Aslında bu motivasyon değil, yine hocam kızmazsa inşallah bir yabancı kelime, manipülasyon aslında bu. Bu bizi manipüle etmek için kullanılan bir araç. Paranın amaç olduğu dönem olarak bakıyorlar buna ama aslında parayı bir araç olarak kullanıyorlar. Paranın araç olduğu yerde bizim motive olma ihtimalimiz yok. Para bir sonuç olmalı. Biz bir şey ortaya koyacağız. Yani hak ediyorsak onu Alacağız. Ama düşünsenize, hak edemediğiniz ilk üç ayda firmanın yöneticisi sizi işten çıkarmakla tehdit ediyorsa burada gerçek bir motivasyon olur mu? Ee, yani inanılmaz büyük bir tehlike ama çok kolay. Niye bunu seçiyorlar diye belki soran arkadaşlarımız olabilir, aklına gelir. Niye bu tüm dünya böyle? Ee, çok kolay çünkü. Motive etmek için birini anlam, anlamanız lazım. Benim motive tarzımla sizin motivasyon tarzı çok farklı olabilir. Benim beni harekete geçiren unsurlar başka bir arkadaşıma hiç etki olmuyor. Ben takdiri çok severim. İnsanların ben beni takdir etmesini severim. Bazısı terfiyi sevecektir. O zaman insanları tanımak gerekir. E, kimsenin böyle bir zamanı yok hız dünyasında çok şükür. Gerçekten çok hızlı bir dünyadayız hocam. Bir bilgi vereyim. Ee, yani galiba Mozart'ın eserleri saniyeyle ölçülüyor. Yeni çalan ekip e, eskiden eski ekipten, yani ilk kayıtlarına göre bir iki saniye daha hızlı bitiriyorlar. Aynı notaları. Çünkü biz daha hızlıyız. Zihnimiz hızlı çalışıyor. Notayı bile hızlı çalmaya çalışıyoruz. E o zaman da kimsenin öyle ben bunu tanıyayım, çalışanımı motive edeyim, bunun için ne yapabilirim, dertleriyle ilgileneyim, onun motivasyon yöntemini bileyim, böyle bir derdi olmuyor. En kolay kazan, sen kazan, ben de kazanayım. Bir de kötü yanı, insancıl olmayan yanı, senden hemen vazgeçiyor olmaları. Ya bu ne kuruma bağlılık ki ben onu çok şey yapmam, e, bel bağlamam ama ne kuruma bağlılığı sağlayacaktır, ne işe bağlılığı sağlayacaktır, ne de kişiyi mutlu edecektir. Yani ben hep şöyle düşünüyorum. Tabii ki para kazanacağız. Tabii ki e, hayatımızı idame ettirmek için o araca ihtiyacımız var ama hayatımızın anlamının e, anlamın bu olması mümkün değil. Anlamlı değil, uzun süre sürdürülebilir de değil. Hayatımızın hepimizin bir anlamı kesin, yani tanımlamasak da yüklediğimiz bir anlam vardır. Sabah yoksa kalkmanın anlamı olmayacak. Yani niye kalkıyoruz? Kalkıyoruz, yaşıyoruz. İşte bu anlam para olamaz. Yani. Bunu diyeceksiniz ki hocam yani niye yapıyorlar? Nedeni bu. Çok kısa bir formül. Yapmayanları gördüm ben. Bir firma var, danışmanlık istedi. Dedi ki hocam bize dedi çalışanlarımız daha mutlu olsunlar, bizim işlerimiz daha artsın dedi. Ee, tabii dedik, gittik, görüştük, firmayla çalışmaya başladık. Aa, patron, yöneticiler çok seviliyor, çok insani değerlere sahipler. Firmadan neredeyse kovulmuş. Hiç kimse zaten yok. Ayrılan da neredeyse yok emeklilik dışında. Ben bir rapor hazırladım. Böyle iki satır yazıyor orada. Böyle koca bir dosyayla verdi falan. İşte hocam dedi bu mu dedi. Evet dedi. Orada hiçbir şey yapmayın, böyle devam edin yazıyordu. Dedi ki nasıl yani dedi. Hiçbir şey yapmayacaksınız dedim. Böyle devam edecek. Edebilir misiniz dedim böyle. Böyle ne, ne kastediyorsunuz hocam dedi. Yani e, Çalışanlara önem veriyor musunuz? Çok veririz dedi. Kötü günlerinde yanınızda mısınız? Tabii ki hocam dedi. Onlar bizim kardeşlerimiz dedi. Bunu devam ne kadar ettirebilir? Hayatım boyunca devam ettirebilir. O firma şimdi uluslararası bir firma. yirminin üzerinde ülkede işletmesi olan çok başarılı. Bunu bahsettiğimizde hocam e, yerel bir firmaydı. Sadece bir ilde çalışıyordu. Ama bu gelecek o kadar netti ki. Ha, buna sabretmek, belki karakterimizle uygun olması gerekiyor. Çünkü herkesin karakteri insanları dinleyeyim, anlayayım, onları mutlu edeyim diye olmayabilir. Oradaki amaç para değildi. Hep birlikte bir şeyler başaralım, başaralım. Bir şey ispat etmeye çalışıyorlardı kendilerine ve onu ekibin hepsi yaptı. O yüzden bu e, yeni dönemde mesela çok güzel bir uygu, güzel derken e, ironi olsun diye söylüyorum hocam. E, ayın elemanı diye bir uygulama var mesela, çok komik.
Evet.
Yani gördükçe e, çalıştığımız firmalarda çok şükür ben kaldırttım onu da. Ayın elemanı e, tabelası hocam dedi motive etmek için dedi. Bir baktık işte orada bir kız arkadaşımız, çalışanımız Ayşe ismi diyelim. Ayın elemanı. Hakikaten yakasında da ayın elemanı yazıyor. Ayşe çok mutlu. Hiçbir sorun yok gibi gözüküyor. Kaç kişi çalışıyorsunuz dedim. yirmi yedi falandı. E dedim. Geri kalan yirmi altı nasıl hissediyor dedim. Nasıl yani hocam? Onlar da çalışırlarsa yirmi altısıyla ben biraz küçük mülakatlar, küçük dedikodular da yaptık. yirmi altısı değil ama önemli bir bölümü Ayşe'yi sevmiyordu artık. Çünkü artık iş takım oyunu olmaktan çıkmış. Ay, bir de her gün şöyle demişti biri. Hocam her sabah gelip Ayşe'nin orada resmini görmekten nefret ediyorum. O tabelaya bakmıyorum demişti. Sonra aradan birkaç ay geçti. Hemen değiştirmiyorlardı hocam. Motivasyon için iyi bir örnek olduğu için anlatıyorum. Baktım ikinci ayda Ayşe yok. Başka bir Mehmet gelmiş diyelim. Ne oldu Ayşe dedim. Ayşe'nin suratı düşük. Ben o kadar çok çalıştım. Bu ay Mehmet olmuş. Hakkımı yediler hocam dedi. Aslında kimse mutlu değil. Geçici bir manipülasyon. Buna da biz motivasyon diyemeyiz. Çünkü şekle yapmıyorlar. Ama mesela bizde de çalışıyor derseniz, mesela başarma çalışıyor. Hedef verme, bir insana hedef veriyorsak, yani hedef bir hedef belirleyebiliyorsak ki birlikte belirlemek bence çok doğru bir iş. O hedefi başaracağına ona ikna edebilirsek ki genellikle insanoğlu siz ona bir şeyler söylüyorsunuz ama kendi başına kaldığında yapıp yapamayacağı ile ilgili bir kanaate sahip oluyor. Orada bir motivasyon teorisi var. Bekleyiş teorisi diye Adams'ın. Şöyle hocam, Adams'ın diyorum, Vroom'un özür dilerim. Diyor ki insanoğlu kendine bir hedef verildiği zaman, satışçılar için örnek vereyim hocam. Bence güzel, bize de uygun gibi geliyor. Ee, sahada çalışıyor bu mekanizma. Bir hedef veriliyor. Satıcı şu kadar ilaç satacaksınız ya da ayakkabı satacaksınız. Ne satacaksa araç satacaksınız.
Ee, İnsanoğlu hemen iki tane soru soruyor kendine diyor. İki sorunun cevabı da evet ancak harekete geçiyor diyor. İki sorunun ilki şu, ben bunu yapabilir miyim? Hedefe bir bakıyor. Geçen yıl ne satmışım? yüz bin. Şimdi ne istiyorum? yüz elli bin. Yapamam dediği an bitiyor. Asla motive olmuyor hocam. Hareket etmiyor, uğraşmıyor. Yapabilirim diyor. Bakıyor geçen yüz bin sattım. yüz yirmi yapmıştım. Bu yüz elli. Yaparım herhalde. Biraz zor ama diyor yaparım.
Sesiniz gelmiyor hocam. Hocam sesiniz gelmiyor. Ee, sesiniz gelmiyor değerli katılımcılar. Hocayı duyuyor musunuz? Hocayı duyuyor musunuz? Ee, sesiniz gelmiyor hocam. Ses gitti hocam. Bir dakika. Ses yok. Ee, ses hocam, sesiniz gitti. Ee, hocam kapatıyorum müsaadenizle. Kapatıp açacağım hocam. Kapatıyorum hocam. Kapatıyorum. Kapatıyorum.